Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda sizlere iki B arazilerinin satın alınması ile ilgili süreç nasıl işliyor, nasıl sonuçlandırıyor onu anlatmak istiyorum. Bildiğiniz gibi iki B arazileri orman dışına çıkarılmış, orman vasfını kaybetmiş arazilerdir. Bu arazilerin içerisinde devlete ait olanlar hazine adına tescil ediliyor. Şahıslara ait olanlar da şahısların adına tescil ediliyor. Özellikle hazine adına tescil edilmiş olan taşınmaz malların kullanıcıları, hak sahipleri var ise, üzerindeki muhtesatları yani yapıları, ağaçları yapanları var ise onlar mutlaka tapu kayıtlarına, tapu kütüklerine şerh olarak düşülüyor. İşte iki B arazilerinin satın alma sürecinde birinci öncelikli hakka sahip olanlar bu hak sahipleridir. Yani iki B arazileri ya hak sahiplerine ya da hak sahipleri dışındaki üçüncü kişilere satışı yapılabilen arazilerdir. Onun için öncelikle hak sahibi olma durumunda nasıl bir süreç işliyor onu anlatmak istiyorum. Bilindiği gibi iki B arazilerinde hak sahibi olabilmek için otuz bir on iki iki bin on bir tarihinden önce o taşınmaz malların kullanıcısı ya da üzerindeki muhtesatları yapan kişi olmak gerekiyor. Bu tarihten önce bu üzerindeki yapıları yapabilmiş, muhtesatları oluşturmuş bir şahıs var ise ve onu kullanıyor ise iki B arazilerinin de kullanıcısı olma hakkına sahiptir. Bu kullanıcıların doğrudan taşınmaz malı satın alma hakları var. Satın alma için süreç başvuruyla başlıyor. Bu başvuru süreci de şöyle işliyor. Eğer ilçede söz konusuysa bu taşınmaz mallar, ilçelerdeki milli emlak birimleri, genellikle milli emlak şeflikleri ya da ilçelerde de bazen Milli Emlak Müdürlüğü olarak örgütlenmiş olan Milli Emlak Birimleri var. Yani ilçelerdeki Milli Emlak Birimine, illerde ise Milli Emlak Müdürlüklerine başvurularak o taşınmaz malların hak sahibi olduklarını ibraz edip doğrudan satın alınmasını talep edebilirler. Peki bu başvuruda bir süre var mı? Bilindiği gibi iki B arazilerinin ya kullanım kadastrosu ya da güncelleme kadastrosu yapılıyor. Kullanım kadastrosu yapılmışsa o kadastro tutanaklarının kesinleştiği tarihten itibaren, güncelleme kadastrosu yapılmışsa güncellemelerin tescil edildiği tarihten itibaren sekiz ay içerisinde o taşınmaz malları hak sahipleri satın almak için başvurmak zorunda. Bu sekiz aylık süre geçtikten sonra bir hak iddia etme durumunda genellikle kalmayabiliyorlar. Ancak şunun bilinmesinde de yarar var. Hemen hemen her yıl bu konuda bu satın alma süresi güncellenerek yeniden uzatılabiliyor.
Peki iki B arazilerinin satın alınmasında ölçü alınan satış bedeli nasıl tespit ediliyor? Neye göre belirleniyor? Satış bedeli rayiç bedeli olarak tespit ediliyor. Yani satış bedelini tespit eden komisyonlar iki B arazisinde konu olan, satışa konu olacak olan taşınmaz malların rayiç bedellerini tespit ediyorlar. Ancak hak sahiplerine bu taşınmaz malların satılması esnasında rayiç bedelinin yüzde yetmişini satış bedeli olarak kabul ediyorlar. Bir farklı durum daha var. O da şudur. Tarımsal amaçlı kullanıma ayrılmış ve üzerinde konut dışında yapı tesis bulunmayan tarım amaçlı satılacak taşınmaz mallarda rayiç bedelinin yüzde ellisi satış bedeli olarak öngörülüyor ve kabul ediliyor. Satış işlemlerinde hak sahiplerine şöyle bir imkan getiriliyor. Eğer satış bedelinin tümünü peşin olarak öderlerse yüzde yirmi, satış bedelinin yarısını peşin olarak öderlerse yüzde on indirim uygulanıyor. Satış bedellerini taksit halinde ödemek de mümkün. Peki iki B arazilerinde hak sahipliği devredilebilir mi? Bu konu çok karşımıza gelen, çok sık sorulan sorular içerisinde olan bir konu. Yani iki B arazisinde hak sahibisiniz, hak sahibi olduğunuz belgelenmiş, bu hak sahipliğinizi devredebilir misiniz? Evet, altı bin iki yüz doksan iki sayılı yasa ve bu yasaya göre hazırlanmış olan üç yüz kırk beş sıra nolu Milli Emlak Genel Tebliğindeki hükümlere göre iki B arazilerindeki hak sahipliğinizi devredebilirsiniz. Bir başkasına devretme hakkına sahipsiniz. Ancak bunun yapılması için tek koşul bu devretme işleminin noterde yapılacak olan bir muvaffakatname biçiminde düzenlenmiş olması zorunludur. Bu şekliyle devrinizi yapabilirsiniz. Burada bir sorun yok. Devretme işlemini adınıza o yerin satın alınması için başvuru öncesinde veya sonrasında da yapabilirsiniz. Yani diyelim ki siz iki B arazisini satın almak için başvurdunuz. Sizin adınıza süreç işlerken o devretme işlemini noterde yapar. Bu durumu ilgili idareye ibraz ettiğinizde devredilme işlemini muvaffakatnameyi dikkate alarak ondan sonraki süreci Milli Emlak devralan adına sürdürebilir. Peki iki B arazilerinin imara açılması mümkün müdür? Ya üzerinde yapı yapılması mümkün müdür? iki B arazileriyle ilgili bütün düzenlemeyi sağlayan yasal mevzuata bakıldığında gerek altı bin iki yüz doksan iki sayılı yasa, gerek iki B arazileriyle ilgili Orman Kanunu'ndaki madde, daha sonraki uygulama yönetmeliklerinin tümünde, genel tebliğlerin tümünde bu konuda bir engelleyici hüküm yok. Yani iki B arazilerinin Bu üzerinde böyle bir çalışma yapılmasını engelleyecek bir sorun yok. İmar uygulamasına tabi olabilir, imara tabi tutulabilir. Üzerinde de yapı oluşturulması mümkün. iki B kapsamında bulunan arazilerin üzerinde yapı yapılamaz diye özel bir kayıt yoksa, şerh yoksa bu taşınmaz malların imar uygulaması içerisine alınıp üzerlerinde yapı yapılmasının olanağı da var. Bu konuda özellikle Danıştay'ın vermiş olduğu çok net bir kararı var. O kararı bilmekte yarar var. Çünkü iki bin yirmi tarihli bu karar çok yakın bir zamanda verilmiş bir karar. Danıştay sekizinci Dairesi'nin on bir on bir iki bin yirmi, iki bin on dokuza bin elli sekiz esas, iki bin yirmiye beş bin yirmi iki sayılı kararında iki B arazisi kapsamına alınmış olan bir yerin imar kapsamına alınarak parselasyonun yapılmasının mümkün olduğunu belirten bir karar var. Bu kararı da ihtiyaç duyulması halinde incelenip bakılabilir. Peki iki B arazisinde kalan şahıs malları ne olacak? Şimdi bu çok özel bir konu. Şöyle özel bir konu. Özellikle geçmişte tapulama müdürlükleri, tapulama çalışmaları sırasında veya günümüzde de kadastro çalışmaları sırasında orman alanı içerisinde olmasına rağmen şahıs adına, şahıslar adına tescil edilmiş özel tapulu taşınmaz mallar var. Daha sonra bunlar orman kadastrosu sırasında veya sonrasında iki A veya iki B uygulamasına alınarak bunlar şahısların tasarrufları sınırlandırıldı. Genellikle de büyük bir bölümüne hazine dava açarak mahkemeden almış olduğu kararlarla hazine adına tescilini yaptı. Bu durumda olan, yani geçmişte tapulama ve kadastro tespitleriyle, tescilleriyle şahıslar adına tescil edilmiş, daha sonra orman alanı içerisine alınmış, iki B kapsamına alınmış taşınmaz mallarla ilgili altı bin iki yüz doksan iki sayılı yasada çok net bir hüküm getirildi. Buna göre daha önceden şahıslar adına tescil edilmiş, şimdi iki B arazisi kapsamında kalan yerlerdeki kayıtlar eski malikler adına olduğu gibi kabul edilerek onların adına tescili zorunluluğu getirildi. Mahkeme kararı alınmış, henüz daha tescil edilmemiş, hazine adına tescili için ka-, karar alınmış ama tescil edilmemiş yerlerin bile tescillerinin eski malikler adına yapılması. Ya da mahkeme kararına göre hazine adına tescil edilmiş eski malikleri olan bu tür yerlerin yine iki yıl içerisinde başvuru halinde şahıslar adına, malikler adına tesciline olanak sağlanmış, imkan verilmiş.
iki B arazileri <clears throat> hak sahipleri dışındaki birilerine satılır mı? Böyle bir e, sorun da var. Bu çok sık sorulan sorulardan birisi de bu. Yani iki B arazisinde hak sahipliği var ama bu hak sahipliği olan yerin başka birisine satılması mümkün müdür? iki B arazisinde hak sahibi olan insanlarla ilgili altı bin iki yüz doksan iki sayılı kanunun altıncı maddesinin on dördüncü fıkrasında açıkça şu söylenmekte. Hak sahibi bulunmayan veya doğrudan satın almaya dair hak sahipliği kalmayan taşınmaz malların üzerindeki şerhler terkin edilerek hak sahibi olanların dışında üçüncü şahıslara satılabilir denilmektedir. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Bu yasanın altıncı maddesi on dördüncü fıkrası hükümlerine göre iki B arazisi ve üzerinde hak sahipliği var olmasına rağmen hak sahipleri hak sahipliğinin gereklerini yapamamışlarsa, yerine getirememişlerse ya da iki B arazisi olmasına rağmen hak sahipliği yoksa, üzerinde hak sahipliği şerhi bulunmuyorsa bu taşınmaz mallar normal hazine taşınmaz mallarının satış prosedürü dahilinde dışarıdan birilerine, hak sahibi olmayan birilerine satışı yapılabilir. Yine yasanın altıncı maddesi üçüncü fıkrasına göre hazine adına tescil edilmiş taşınmazlarda belirtilen süre içinde idareye başvuruda bulunmayan hak sahipleri daha sonra bu konuda bir hak iddia edemeyecekleri gibi dava açma hakkına da sahip değildir. Bunu çok özel olarak vurgulayıp belirtmek istiyorum. Diyelim ki siz iki B arazisi üzerinde hak sahibisiniz ve size yasal olarak bir süre tanınmış. O yasal süre içerisinde Milli Emlak'ın ilgili birimlerine başvurarak orayı satın alma konusunda bir talepte bulunmaz ve gereğini yapmaz iseniz, siz oradaki hak sahipliğinizi kaybettiğiniz gibi idareden bu hak sahipliğiyle ilgili başkaca bir talepte bulunma hakkınız da kalmıyor. Ayrıca bu konuda yine yasa hükmüdür bu, dava açma hakkınız da yok. Bu anlattıklarımı genel olarak iki B arazileriyle ilgili satın alma sürecinin teknik ayrıntıları olarak genel bilgi olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra sizden yapılacak dönüşlere, geri dönüşlerine, sorulacak sorulara göre bu konuyu daha somut örneklerle ele alıp incelememiz mümkün olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.